Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Hanım'ı şuraya davet edeyim. Bir de inşallah yeni Kadın Kolları Başkanımız Tuğba Hanım'ı da buraya davet edelim.
AK Parti grup toplantısında Ayşe Keşir'e gösterilen sevgi seli damga vurdu. beş Şubat'ta gerçekleştirilecek AK Parti yedinci olan Genel Merkez Kadın Kolları Kongresi öncesi AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir'in bayrağı İstanbul Milletvekili Tuğba Işık Ercan'a devredeceği açıklanmıştı. dört yıl boyunca kadın kollarına A'dan Z'ye yeni bir soluk getiren ve sosyal projelerle genel merkezden tam not olan AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'in yoğun tempodaki çalışmalarını daha üst düzey bir görevle süslendirmesinin hedeflendiği kulislerde dillendirilirken, bugün AK Parti grup toplantısında yaşananlar Keşir'in bakanlık vizesini aldığının resmi olarak nitelendirdi. AK Parti grup toplantısındaki gündeme ilişkin açıklamaları sonrası kürsüye mevcut Kadın Kolları Genel Başkanı Ayşe Keşir'le yeni dönem adayı Tuğba Işık Ercan'ı davet eden Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, yakın çalışma ekibinde olan Keşir'den övgü dolu sözlerle bahsetti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş yılları arasında kadın kollarının dümeninde olan Keşir'in büyük bir özveri ve gayretle hizmet ettiğini vurgulayan Erdoğan şunları söyledi.
Dört yıl bu görevi Ayşe Hanım başarıyla sürdürdü. Şimdi de inşallah bu görevi bir devir teslimle Tuğba Hanım'a inşallah devrediyorlar ve yeni bir ekiple beraber yolumuza güçlü bir şekilde devam edeceğiz.
Erdoğan'ın daveti üzerine kürsüye doğru yürüyüşü sırasında salonda kopan alkış tufanı ise Düzce'nin Ayşe ablasına olan sevgi ve ilginin boyutunu gözler önüne serdi. Erdoğan'ın çalışmalarını takdir ettiği anlarda AK Partili vekillerin Keşir için tezahüratlarda bulunması, kadın kollarındaki başarıları sonrası daha önemli bir görevle taçlandırılmasının an meselesi olduğunu kanıtlar niteliği taşıdı. Performansı ve çalışma prensibiyle AK Parti içerisinde parmakla gösterilen Keşir'in adı bakanlık için telaffuz edilirken, kendisine gösterilen yoğun desteği minnetle karşılayan Düzce'nin Ayşe ablası sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. AK Parti grup toplantımızda gösterdiği nezaketle bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Öte yandan kadın kollarının başındayken Düzce için sağlıktan eğitime her alanda önemli yatırımlar kazandıran ve memleketinin sorunlarıyla yakından ilgilenen Keşir'in üst düzey bir görevle onurlandırılması Düzce adına daha büyük bir şans ve fırsat olacak.